Heh, geldi abisinin gülü.
Hadi bakalım şöyle oh sıcak sıcak.
Sağ ol güçlü.
Tamam gidecek o. Gidecek, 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 gidecek. Uyan hadi. Gidecek hadi, aç gözlerini, aç, aç gözlerini, aç.
Meryem tamam hadi Meryem.
Git, git, git. Baba uyan, baba, baba uyan, uyan hadi, uyan hadi. Hadi.
Meryem hadi kalk Meryem.
Hadi bırak. Geldim kızın geldi. Geldim kızın geldi. Hadi. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba.
Meryem kalk artık Meryem.
Hadi bırak. Bırak.
Meryem.
Bırak. Bırak ben babamı uyandıracağım. Bırak. Bırak.
Meryem bitti.
Bırak.
Meryem bitti. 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 Bitti yapma. Yapma bitti. Yapma. Bitti ne olur bitti. Bitti Meryem bitti. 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 Bitti yapma lütfen.
Savaş. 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 Savaş baba. Savaş babam niye öyle yatıyor? Savaş. Savaş üşür.
Tamam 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 tamam.
Üşür. Üşür babam. Babam üşür, gel uyandıralım onu. Babam niye öyle yatıyor? Babam üşür. Babam üşür, bırak uyandıralım onu.
Bitti Meryem.
Yatmasın öyle. Yatmasın babam.
Sevgilim. Ne oldu? İyi misin?
Keşke babam da güneşi görebilseydi.
Gel bakalım şöyle.
Sen haklısın biliyor musun?
Hangi konuda?
Yani biz hiç böyle huzurlu oturup konuşamadık. Hep bir şey vardı.
Oley. Yastıklar da tamam. Oldu bakalım. Ne oldu? Ne?
Ne güzel şey yüzünü gülerken görmek. Öyle kafamı çeviriyorum, Savaş mutlu.
Allah ne yalan söyleyeyim. Bundan sonra böyle gibi.
Söyleyememek ne kötü şeymiş. Yani böyle dilimin ucuna geliyor, orada kalıyor.
Ya ben başta söylemek istedim ama bırakalım da biraz böyle kalsın ya. Tadını çıkaralım. Ya zaten güçlü öğrendikten sonra full onunla uğraşacağız.
Haklısın. Nasıl yapacağız?
Burcu ile sen yatakta, Güçlü Efendi ile ben de uyku tulumunda yerde. Aa, bakma öyle. Ya.
Hmm.
<laughs> Merak etme. Bu zaten son ayrı uyuduğumuz gece olacak. Bundan sonrasını kabul etmem ona göre.
Etme zaten. Söz son.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.